Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dişçiye dişlerime tel takılacak. Ama gideceğiz dişçiye.
Yaxşı.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda yoldayız. Çok heyecanlıyım ve korkuyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Evet, böyle bir yer. Çok büyük ve çok güzel bir yer. Şimdi arkadaşlar ne düşündüğümü söyleyeceğim. Birazcık çok az da olsa korkuyorum. Çünkü ilk defa yaptıracağım. 2 yıl duracakmış. Damak teli belki takılacak. Köpek dişim gelmediği için heyecanlıyım. Ve bugün okul var. Ben öğlenciyim. Tuana sabahçı. Şimdi saat 10.52. 1'de okula gideceğim. 11.30'da da telim takılacak. Yani işleme başlayacağız. Evet arkadaşlar, bir de bugün Tuana'yı okula götürdüğümüzde <laughs> ağlıyordu. Ve ikinci sınıf. Ben 5. sınıfa geçeceğim. Ve şimdiden herkese iyi dersler diliyorum. Evet, diş teli yapıldı. Evet arkadaşlar, dişlerime tel takıldı. Mavi renk taktırdım. Canım hiç acımadı ama şey takıyorsunuz ya şöyle ağza koyulan açmak için. Onu takarken birazcık acıdı canım. Onun haricinde bir şey yok. Yarım saatlik sürdü. Alt dişlerime de haftaya tak yapacak. Bir şey diyeceğim. Bir de şu an şurası şuramı acıtıyor. Denk geliyor şöyle giderken falan. Bir de ağır hissediyorum. Sanki dişlerimde bir şey var. Bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Tekrardan.